İzleyici videodan ne alacaksa ona bir an önce ulaşmak istiyor. Çünkü insanların zamanı çok değerli. Hadi hadi geç, introya geç hadi. Aynı filmlerde olduğu gibi düşünün arkadaşlar. Başlangıçta ne yapıyorlar? Yani filmleri yayınlamadan önce bir fragman çıkartıyorlar. İzleyiciyi filme çeksin diye. Spider-Man filminde ya da videolarınızın sonunda kendinize iyi bakın, hoşça kalın, işte bye bye demeden önce eğer yeni bir kanalsak kimse bizi önemsemiyor ve kimse bizi umursamıyor.
Şimdi siz diyorsunuz ki bu ne biçim süper kahraman filmi, kostümlü adam herifi şiş kebaba çevirdi falan filan.
YouTube mecrasına hoş geldiniz. Adım adım küçük kanalların yaptığı hataları göstereceğim. Ama öncesinde eğer daha fazla YouTube hakkında bilgi edinmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sorun şu ki videolarını yayınladığın zaman çok izleneceğini düşünüyorsun. Ama izlenmediği zaman hüsrana uğruyorsun. Bu gayet normal. Nerede yanlış yaptığını bilmeden videolar atıyorsun. Şimdi küçük bir kanalı nohut tanesine benzetelim. Büyük nohutların arasına koyduğumuz zaman ne olur? Tabii ki kaybolur. Bunu YouTube'a uyarlayalım şimdi. Büyük kanalların arasına küçük bir kanal koyduğumuz zaman ne olur? Aynı nohutun başına geldiği gibi bizim de kanalımız büyük kanallar arasında kaybolacaktır. YouTube'da keşfedilmek için her fırsatı çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Şöyle dediğinizi duyar gibiyim. YouTube'da verilerim yok. Analitik raporlarım daha çıkmadı benim. Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Eğer yeni bir kanalsak kimse bizi önemsemiyor ve kimse bizi umursamıyor. Bunun bilincinde olmamız gerekiyor. Bu sebeple videolarımız başka kanallarla karşılaştırıldığı zaman onların videoları daha çok tercih ediliyor. Çünkü insanlar, yani izleyiciler neyle karşılaşacağını çok iyi biliyorlar. Yeterince başlık ve küçük resimlere çok fazla önem vermediğinizi görüyorum. Çok yorgunum. Video başlığıyla küçük resmiyle uğraşamayacağım. İçeriğinizi yapmadan önce başlığınızı ve küçük görselinizi yaparsanız sizi artı bir öne çıkaracaktır. Bu size avantaj sağlayacaktır çünkü başlangıçta araştırma yaptınız. Şimdi tek yapmanız gereken şey video üretmek. Şimdi ekrana iki tane küçük görsel koyacağım. Hangisine neden tıklayacağınızı lütfen yorumlar kısmında belirtin. Hazır, başla. Seçtiğin için teşekkür ederim ama bir şeyi fark etmişsindir. Çok kısa sürdü. Çünkü izleyici bir konu hakkında bir şeyler izleyeceği zaman o konuda video araştırdığı zaman çok kısa sürede bir video izleme eyleminde oluyor. Aynı şu şekilde. YouTube ana sayfasına girdiğin zaman on tane video var karşında. Hangisini izleme isteği bulunuyorsa o videoyu hızlı bir şekilde tüketmek ister. Bu küçük resim oldukça kolay ve duygusal bağ çağrıştırıyor. Bu küçük görselin başarılı olmasındaki amaç duygusal bir bağ içerdiği için izleyiciyle birebir olarak ilişki kuruyor. Introlardan vazgeç. Hadi hadi hızlı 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 bit çabuk hadi hadi. Eskiden izleyiciler intro izlemekten hoşlanırdı ama şu an bu dönemde izleyiciler introları sürekli olarak ileri sararak atlıyorlar. Bunun da sebebi insanlar girdiği videoyu direkt olarak tüketmek istiyor. Yani sen orada intro kullanmışsın de böyle uçan kaçan efektler gelmiş, çok da ilgilenmiyorlar.
İzleyici videodan ne alacaksa ona bir an önce ulaşmak istiyor. Çünkü insanların zamanı çok değerli. Hadi hadi geç, introya geç hadi. Belki bazılarınız böyle diyor olabilir. O yüzden olabildiğince intro kullanmak istiyorsanız bile minimum seviyede kullanın. Yani iki saniye sürsün, üç saniye sürsün. Çok fazla uzatmayın introlarınızı. bir dakika, elli saniye, otuz saniye intro koyanlar var. Bunu lütfen yapmayın. Eğer ki video fikri bulmakta zorlanıyorsanız, insanların ilgisini çekebilecek videolar nasıl bulabilirim diyorsanız merak etmeyin. Şu an sağ üst tarafta kartlar kısmına çıkan videomu kesinlikle izleyin. O videoda A'dan Z'ye her şeyi anlattım. Videolarınızda olabildiğince en ilginç ne varsa onu alın videonun başına koyun ki izleyici videoda ne bulacaksa, yani karşısına ne çıkacaksa sonrasında onu önceden bir görsün ki fragman olarak daha da ilgisini çeksin video. Aynı filmlerde olduğu gibi düşünün arkadaşlar. Başlangıçta ne yapıyorlar? Yani filmleri yayınlamadan önce bir fragman çıkartıyorlar. İzleyiciyi filme çeksin diye. Ne oluyor işte? Spider-Man filminde ya da böyle çok sevdiğiniz bir filmde ilgi çekici sahneleri koyarak sizi ekrana kilitliyor ve böylelikle ne oluyor? Sizde ne oluyor? Duygusal bir bağ kuruyor. Heyecan olabilir, aksiyon olabilir. Herhangi bir şekilde size duygusal olarak değdiği için siz de gerek YouTube'dan gerek farklı mecralarda izleme isteği uyandırıyor.
Ever since I got bit by that spider, I've only had one week.
They all die fighting Spider-Man. It's their fate.
Ne içeriği üretiyorsanız üretin, başlangıçta fragman koymaya özen gösterin. Videolarınızın sonunda kendinize iyi bakın, hoşça kalın, işte bay bay demeden önce şunu yapmaya özen gösterin. Bu videomuz da bu kadardı. Eğer ki bu tarz videoların devamını istiyorsanız şu an sağ tarafta çıkan videomu izleyebilirsiniz dediğiniz zaman emin olun faydasını göreceksiniz. Niye? Çünkü bu tarz videoları sevdiği için bu videoyu sonuna kadar izliyor ve ne oluyor? Bu tarz bir videoya benzeyen bir video önceden yaptığı için ilgili kişi, yani izleyen kişi o videoyu yönlendiriyor. Ne olmuş oluyor? Normalde o videoyu hiç belki görmeyecek izleyici bu video sayesinde o videoyu görüyor. Bir kişiyken ne oluyor? O videoyu da izlediği için iki kişi oluyor. Yani bunu yüz kişinin yaptığını düşünürsek daha fazla izlenmelere, daha fazla abonelere sahip olma ihtimalimiz her zaman yüksek oluyor. Bu taktikleri yaparsanız aboneniz ve izlenmeniz hızlı bir şekilde artacaktır. Bu taktikleri ben de kullanıyorum arkadaşlar. Tavsiye ederim. Eğer ki bu taktikleri uygularsan ne olacak biliyor musun? Bak arkamda yazan, pardon şurası. Ne yazıyor burada? Aynen buradaki durumu yaşayacaksın. O yüzden bu anlattığım şeyler, ya sen ne anlatıyorsun? Boş şeyler anlatma diye değil. Gerçekten kanalımda e, bu taktiklerin, bu stratejilerin işe yaradığını e, gösteriyorum sana. Sen de bunu kanalına uygularsan verimini alacaksın. Uygula ya. Bir hafta, on gün, bir ay uygula.
Alacaksın, rahat ol. Kendi kanalınızla ilgili bir aratma yaptığınız zaman ne kadar çok kanal çıktığını sizler de göreceksiniz. En iyi örneği vermek için şimdi YouTube'umuza gidelim. Buraya ne tarz bir kanalsanız oraya genel anahtar kelime yazın. Yemek kanalı mısınız? Yemek yazın. Oyun kanalı mısınız? O oyunun ismini yazın. Hiç önemli değil. Ama ben yemek yazıyorum. Yemek yazdım buraya, enterladım. Filtreleme bölümünden kanala tıklıyorum. Bakın bunların hepsi sizin rakibiniz. Eğer yeni yemek kanalıysanız. Bakın iniyorum. Bak hala iniyorum. Bak bitmiyor. Bitmiyor. Bitmiyor abi. Bitmiyor. Sürekli yeni kanal, sürekli eski kanallar. Hepsi birer rakibim benim. En üste çıkıyorum. Oyun kanalı mıyım? Ne kanalıyım? Valorant kanalıyım. Sallıyorum şu an. Filtreleme bölümüne geldim. Buradan kanala tıkladım. İniyorum. Sürekli yeni kanal, sürekli farklı kanallar. Bunların hepsi birer benim rakibim. Bunlar benim niye rakibim olsun ki diyebilirsiniz. Ama şunu göz önünde bulundurmanız gerekiyor her zaman. Sizler yeni videolar attıkça, sizler haftada bir video atıyorsanız diyelim. Rakibiniz haftada iki video attığı zaman sizin önünüze geçebiliyor. Yani şöyle düşünün, eğer ki bu videolar kaliteliyse. Yani bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Yarış başlıyor ve yarışa siz on beş dakika geç başladığınızı düşünün. O kişi yolu yarılamış, siz daha başlangıç çizgisine bile gelmemişsiniz gibi düşünün yani. Antrenmanınız yok, daha yorgun argınsınız, hiçbir şey bilmiyorsunuz, nasıl hızlı koşulur tarzında bilgilere sahip değilsiniz. Direkt paldır küldür giriyorsunuz. Böyle düşünün. O yüzden bu anlattığım bilgileri lütfen önemseyin ve dikkat edin. Eğer ki YouTube'a yeni başladıysanız size kesinlikle tavsiye edebileceğim video tam şu an burada çıktı. Bu videoyu kesinlikle izleyin. Mükemmel bir video. Hadi tıkla. Tıkla hadi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.